Lakin <laughs> memlekette bir bayram havası yok gibi seziyorum. Şüpheleri olanlar var, mutsuz olanlar var, çok mutsuz olanlar var, umutlu olanlar da var.
Çünkü şöyle, hepimizin yaşadıkları, bildikleri, ezberledikleri, hatırladıkları var. Bu süreç Ekim ayında başlamıştı. Tayyip Erdoğan'ın ilk açıklamaları, arkasından Devlet Bahçeli'nin enteresan açıklaması ve arkasından da bizim başladığımız derin tahliller falan derken bir baktık. Ertesi gün Mardin Belediyesi'ne kayyum atandı. Ahmet Türk görevden alındı. Yani bu sürecin yürütücüsü. Bir anda bir hafta daha geçti. Bir baktık Cumhuriyet Halk Partili Esenyurt Belediyesi'ne kayyum atandı. Yani belediye başkanı cezaevine kondu. Daha öncesinde Türkiye'de barış dendiği zaman, özgürlük dendiği zaman, demokrasi dendiği zaman insanlar heyecanlandılar. Çok doğru. PKK'nın kendi tarihi içerisinden bakalım. 90'larda, 93 yılında bu süreç barış dendi. Barış dendikten sonra bir anda katliamlar vesaire, ne yazık ki şiddet döngüsü çok daha açıkçası sert dönmeye başladı. 1990'lardan sonra 2000'lerin başında yine barış dendi. Bir şekilde Öcalan yakalandıktan sonra fesih vardı. PKK kendini feshetti. Tekrar 2000'lerin ortalarında, 2005'lerde tekrar ne yazık ki şiddet başladı. Ve arkasından tekrar çözüm süreci, o çözüm süreci dendikçe ne yazık ki şiddetin ardından daha yükselmesine de yol açabiliyor bu. Yani işin normal seyrinden, ne yazık ki normal seyrinden dönüp o gelgit, o sinüzoidal eğri ne yazık ki işleyebiliyor. Onun korkusu var birçok insanda. Şu an ben böyle bir şey olacağına inanmıyorum, onu söyleyeyim. Şu an çünkü artık başka bir dinamik gerçekleştiğini düşünüyorum. Ama açıkçası daha öncesinde de mesela çok net hatırlıyorum, Gezi Parkı eylemleri sırasında birçok insan çok sert protestolar yaparken hükümete, bir yandan da hükümet istifa bile demiyorlardı. Çünkü o sırada çözüm süreci vardı ama süreç kritik diyorlardı. Yani o eylemler sırasında bile hükümeti protesto ederken insanlar sürece sahip çıkmaya çalışıyorlardı. Şu anda da benzer bir şekilde hükümete güvensizlik var. Yaşananlara güvensizlik var. Çok anormal görmüyorum bunu ve açıkçası daha da sağlıklı görüyorum olan biten açısından. Çünkü bence daha sakıncalı olan insanların susturulmaya çalışılması, kaygılarının o heyecanla, o şevkle, o şehvetle susturulması. Aksine şu anki hal daha güzel bir şey bence. İnsanlar şüphelerini belirtmeliler, sakıncaları, yanlışları, beğenmediklerini, rahatsız olduklarını söylemeliler. Bundan biz tırnak içerisinde barış gelecekse de barışa bir zarar olacağını düşünmüyorum.